Sultangazi'de bir hırsız girdiği marketten onlarca ürün çalıp kaçtı ama görüntüler sosyal medyada yayılınca kiraladığı evin sahibi onu hemen tanıdı. Kiracısı hırsız çıkan ev sahibi daire kontrolü gidince bir şok daha yaşadı.
Oğlum sen niye hırsızlık yapıyorsun marketlerden? Ha?
Aynı marketin farklı şubelerine girdi, adeta hırsızlık turuna çıktı. Reyonlardan ne var ne yok çaldı, sonunda çalışanlara değil ama kendi ev sahibine yakalandı.
Kafanı kaldır kafanı. Şş, bana bak bana.
Sultangazi'de geçtiğimiz hafta öğle saatleriydi.
Alışveriş yapma bahanesiyle Sultangazi'deki markete geldi. Elindeki poşet ve alışveriş sepetiyle reyonlardan ürün aldı. Kamera açısından uzak bir noktada da aldığı ürünleri alışveriş sepetinden poşete aktardı.
Sonra da boş sepeti bırakıp elini kolunu sallayarak marketten çıktı. O kayıplara karıştığını sansa da sosyal medyada yayılan görüntü bir kişinin radarına takıldı.
Şüpheliyi tanıyan ev sahibi yaklaşık bir ay önce dairesini kiraya verdiği kişinin aynı kişi olduğunu fark etti. Kiracısının kaldığı daireye gittiğinde ise bir şok daha yaşadı.
Doğalgaz peteklerinin yerinde yerler esiyordu. Marketi soyan kiracı onları da satmıştı. Ev sahibi ona evde böyle hesap sordu.
Niye marketlerden hırsızlık yapıyorsun? Evin içindeki petekleri çalıyorsun. Namussuz.
Seri hırsız polise teslim edildi.
İhbar üzerine adrese gelen polis ekipleri şüpheliyi gözaltına aldı. Hem market yetkilileri hem de ev sahibi şüpheliden şikayetçi oldu.
Adı ne bunun? Üstelik ürün çaldığı marketin başka bir şubesinde de hırsızlık yaptığı belirlendi. Polisin soruşturması sürüyor.